PhotoMaraton 5.sini yaptık bu sene. Ana sponsorumuz Canon'a bir defa teşekkür ederiz. 2 yıldır bizim ana sponsorumuz oluyor. Biraz sonra verdiği ödülleri de zaten tarif edeceğiz. Resmi sponsorlarımız var tabii ki. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fotomaraton'un ilk senesinden beri, yani 2018 yılından beri destekçiler arasında. Belediye ile birlikte yapıyoruz aslına bakarsanız ama herhangi bir maddi bir şeyimiz yok. Sadece imkanlarından faydalanıyoruz. Diğer sponsorlarımıza Habitat TV'yi, Foton, Biletino gibi mecralarımızı görebilirsiniz. Canon olmasaydı aslında bu projeyi yapamazdık. Daha önceden de birçok fotoğraf üreticisiyle de aslında çalıştık. Şimdi bir özet videomuz var, bir dakikalık, onu izleyelim. Bazı verilerden bahsedeceğiz. Kendimize çok güvendiğimiz için bu verileri halka açık olarak paylaşıyoruz aslında. Zaten bu sene ilk defa online olarak gerçekleşti. Dolayısıyla bunun teyitli kanıtları da var. 1038 kayıtlı katılımcımız var ama 500 küsür kişi etkinliği tamamlıyor. Genellikle her sene zaten böyle oluyor. PhotoMaraton zor bir etkinlik. Dijital kategoride 346 kişi var. Bunlar da 3000 küsür tane fotoğraf yollamış durumdalar. 4 farklı kategoride katılıyoruz. Cep kategori, video kategori, analog kategori ve dijital kategoride. Bu sene dijital kategoride yoğun bir katılım oldu aslına bakarsanız. Analog kategori sayımız da oldukça ciddi. Her sene devam ettiriyoruz. Son 3 senedir yapıyoruz. Bazı istatistikler, veriler. PhotoMaraton katılımcıların %52'si Canon cihazları kullanmış. Geçtiğimiz sene de %50 civarındaydı bu rakam. Canon sektörün yarısına sahip diyebiliriz. Aynı şekilde %56'lık bir erkek oranı var. Mobil kategoride de %64'lük bir Android kullanıcısı olduğunu görüyoruz. Yani bu verileri sosyal medya hesaplarımızda paylaşacağız. Yaş oranlarına baktığınız zaman da 25-35 yaşın %53 ile olduğunu ve de %6 kişinin de yabancı olduğunu aslında söyleyebiliriz. Ödüllerde büyük ödülümüz var. Bu sene PhotoMaraton İstanbul genel birincisine EOS R10 ödülü veriliyor. Ciddi bir cihaz. Diğer dijital kategorideki 8 tema birincisine Vlogger Kit verilecek. Bu da aslına bakarsanız toplam ürünleriyle birlikte yine oldukça ciddi oluyor. Geçtiğimiz senenin ödüllerinin kat be kat üzerinde değerde. Mobil kategori, analog kategori ve video kategorideki ödülleri de ekrandan görebiliyorsunuz. Bunların tamamı daha önceden paylaşıldığı için üzerinde durmayacağım. Tüm bu ödüller itiraz sürecinden sonra Canon tarafından veriliyor. Foton Derneği olarak ödüllere hiçbir zaman sahip olmuyoruz. Üretici firma direkt ödül sahiplerine kendisi iletiyor. Burada tabii jüri üyelerini alkışlatacağım. Birçoğu yok aramızda. Tek tek isimlerini söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeceğim tabii ki. Çünkü çok yoğun fotoğrafları seçerken çok ciddi tartışmalar yaşandı aslına bakarsanız. Ayşe Atan, Bülent Teymur, Hakkı Yıldırmaz, Mert Çağıl Türkay, Nadir Ede, Özlem Demircan, Serdar Akyay, Timurtaş Onan ve Zehra Çöplü. Alkışlarla. Biliyorsunuz Fotomaraton'un jürileri her sene değişiyor. Bu sene jüri başkanlığında Nadir Ede yaptı. Her sene böyle birini görevlendiriyoruz aslına bakarsanız. Fotomaraton'dan tamamıyla gönüllü olarak jürilik görevlerini yerine getiriyorlar. Sonuç olarak bize kâr amacı gütmüyoruz. Her sene değiştiği gibi mesela 3 sene önce jüri olmuş bir kişiyi de yine seçmiyoruz. Dolayısıyla çok adaletli seçimler olduğunu düşünüyoruz. Aynı şekilde tema belirleyiciler de yine isimlerini anacağım. Aramızda bazıları var. Emel Sezer ki 3 tanesi Canon'un kendi temsilcisidir. Emirkan Cörüt bunlardan biri, Onur Çam ve Ömer Serkan Bakır. Onun haricinde de Gılcan Mete Delibay, Gülsen Salman, Deniz Kalaycı, Soner Arkan, Zeki Çelik, Cüneyt Güngör, Serhat Akın, Yonca İnceoğlu, Abdülkadir Karataş, Ahmet Hamza Üstün ve Murat Türkbıkmaz'ı alkışlarla. Video kategoride Sümeyye Vural kazandı. Bayram coşkusu temasında. Bakalım çalışacak mı?
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Elimizde Cumhuriyet'in sönmeyecek aydınlık meşalesi, elimizde ay yıldızlı bayraklarımızla. Cumhuriyetimizin 99.
Yılı hepimize kutlu olsun.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim.
Sümeyye Vural burada mı? Burada. Zerrin Yat.
Teşekkür ederim. Bence çok güzel bir videoydu. Çok kısa sürede çıktı. Çok heyecanlıydı, çok yorucuydu. Ama bence bu kadar kısa sürede güzel bir video çıktı. Ben başarılı olduğuna inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Tebrikler. Evet, mobil kategoriye geçeceğiz. Cep kategori tutku temasında Ekrem Kalkan. Tema birincisi Murat Türk Bıkmaz'ı sahneye davet edeyim.
Foton Derneği'ne fotoğraf sanatına katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
İlkan Öztürk'ü sahneye davet edeceğim. Biraz fotoğrafı anlatmak ister misiniz?
Fotoğraf Beyazıt Kütüphanesi'nde çekildi. Tutku teması söylenince benim aklıma kitap okuma tutkusu geldi. Kütüphanede çalışan arkadaşlardan bir tanesinden rica ettim. Oradaki ışığın güzel olduğunu düşündüğüm yere oturup kitap okurken fotoğrafı çektim.
Ekrem Bey, hiç sahneden inmeyin. Çünkü ikinci kategoride de sergileme ödülüne sahip oldunuz. Jüri birinciliğe layık olan fotoğrafları birincilik olarak seçiyor tabii ki. Ancak birinci olmaya göz kırpan fotoğrafları da sergileme olarak kabul edebiliyor. Sergilemeleri bir ödül yok, sadece onurlandırıyoruz. Tebrik ederiz camdan kategorisinde. Evet, birinci camdan kategorisinde Serdar Aydın oldu. Bildiğiniz üzere cep kategoride fotoğrafta manipülasyon yapmak konusunda problem yok. Dolayısıyla normalde çektiğiniz zaman ters gözükmesi lazım tabii ki. Ama cep kategoride olduğu için bazı düzeltmeler yapılmış. Kendisi aramızda değil zannediyorum. Tebrik ederiz. Buradaki ekrandan eğer fotoğraflar çok net gözükmüyorsa sahneden, yani oturduğunuz yerden, internet sitesinden ve sosyal medyadan da takip edebileceksiniz. Üçüncü kategori müzik temasında yabancı bir isim. Adam Cüneyt. Burada mı? Buradaymış. Ödül alacağını haber verirken İngilizce içerikle ulaştık kendisine. Şimdi Türkçe mi konuşacaksınız?
Evet, Türkçe konuşabilirim. Adımı İngilizce olarak okuyabilirsiniz. Adem Cüneyt, but İngilizce'de yazdığım için ama Türkçe'de ise Adem Cüneyt. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi bu Suriyeliyim. Evet. Şimdi fotoğrafı çektiğim zaman İstiklal Caddesi'nde yani insanlar müziği dinlerken çok mutlu oldukları için bu yüzden yani bunu seçtim. Teşekkür ederim.
Tebrikler. Erol Doğaner. Sahneye alalım. Analog kategoriye geçelim. Bu sene sadece iki tema vardı analog kategoride. Kesişme teması Mahir Atalay oldu. Mahir Bey şehir dışındaymış. Geçtiğimiz senelerde de ödül alan bir isimdi analog kategoride. İkinci tema aşk teması. Hamza Bey'in temasıydı bu. Ekin Kavak. Soner Artan'ı davet edeceğim.
Fotoğrafı yorumlayın isterseniz.
Biraz konuşayım mı?
Tabii.
<laughs> Benim için müthiş değerli bir ödül. Analoğa ilk başladığımda bütün filmlerimi anneannemin üstünde deniyordum. Anneannemin ördüğü yelekle geldim. Dedi al bunu giy. Öyle git o zaman dedi. <laughs> Belki biraz ters köşeye dedi. Yarışmada arkadaşlarla beraber gezerken ya biz daha çok analogta hepiniz fotoğraf çekiyorsunuz az çok. Biz daha çok analogta fotoğrafın kendisine değil de hani ne yapabildiğimize birazcık daha bakıyoruz. Hocalarım daha iyi bilirler kendileri. Biraz manyaklık işi analog bizim için. Denemeler, yanılmalar. Burada da silüeti gördüğüm zaman arkadaşlarım dönüp bir anda iki tane fotoğraf çektim. Bir dik kadraj, bir yan kadraj. Bir tanesi tutmuş.
Tebrikler.
Teşekkürler, çok teşekkür ederim.
Evet, dijital kategoriye geçiyoruz. Toplam 9 tane tema var. Bir de genel birinciyi açıklayacağız. Birinci temadan itibaren başlıyoruz. Tabii öncesinde bazı sergilemeler var. Her kategoride sergilemeye ait bir fotoğraf var diye düşünüyorum, bir kategori hariç. Önce sergilemeleri açıklayacağız. Sahneye davet etmeyeceğim sergilemeleri. Ama internet sitesinde gözükecek. Dolayısıyla Bülent Alıcı ve Mehmet Uğur Öztekin Merdivenler kategorisinde birinci olmuş. Sahneye davet etmeyeceğim dedim aslında ama evet, yani burada onurlandırıyoruz. Buyurun, isterseniz sahneye de davet edelim. Hazır gelmişsiniz. Ödülünüz yok ama fotoğrafınızı lütfen yorumlayın.
Estağfurullah. Arkadan ittiler beni de. <laughs> Ben bir de sahne meraklısı değilim. Hekimim. <laughs> Hekimim aslında, çok sıklıkla da sahneye çıkıyoruz. Çok teşekkür ediyorum alkışlar için. Biraz rol çalmış oldum. <laughs> Bu İş Bankası'nın müzesinde yukarıda merdiven üstünden aşağıdaki kişileri çekerek seçtiğim bir şeydi merdivenler. Çok keyifli bir maraton oldu. İlk defa da tamamladığım bir maraton oldu. Bir kez katılmıştım bundan öncekine. Yağmur nedeniyle yarıda bırakmıştım ama inşallah devamı gelir. Bütün herkese, emeği geçenlere ve hocalarımıza teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, birincisini sahneye de davet edeceğim. Sebahattin Özveren. Buyurun.
Merhabalar. Fotoğrafı nerede çektiğimi önce söyleyeyim. Hemen Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin olduğu sokak var. Oradaki kuru kahveci Hamdi'yi hatırlıyorum. Yanlış söylemiyorsam eğer. Onun merdivenleri. Bu vesileyle ben tabii Bu etkinliğe katılanların yaş ortalamasına baktığımız zaman istatistiklere pek uymayan birisi.
Evet.
Ama bu vesileyle çok mutlu oldum tabii. Çünkü şöyle baktığımda bizi fotoğrafa aşık eden ustalarımı görüyorum, büyüklerimi görüyorum. İşte İsa Çelik hocam, İbrahim Zaman hocam, Coşkun Aral. Bütün burada olmayan tüm büyüklerimin fotoğrafı bize tutku haline getiren, hiçbir karşılık beklemeden ve bundan dolayı da mutluluğu da bize vermiş olan hocalarıma saygılarımı, sevgilerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum.
Doğa Sevdi'yi alacağım. Evet, ikinci tema Yol ve Yolcular. Samet Çakır sergileme ödülü alıyor. Aramızda ise sahneye davet edeceğim kendisini de. Fotoğrafı yorumlasın.
Teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir ödüle layık gördüğünüz için, sergilemeye aldığınız için. Merdivenleri çekmeden önce tramvayla bir yolculuk yaptım. Tramvay biraz kalabalıktı haliyle o gün. İzin günüydü. Bu fotoğrafı çektim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, tema birincisini açıklayalım. Hilal Rana İnanç oldu. Aramızda değil zannediyorum. Şu noktada da şundan bahsedeyim. Bu sene biliyorsunuz Fotomaratonu ilk defa dijital olarak teslim aldık. Tabii ki şüphelerden birisi Photoshop yapılıp yapılmamasıydı. Zira çok sayıda kişi Photoshop yapmış durumdaydı. Bu kategoride jürinin seçimleri arasında olup Photoshop yüzünden elenen çok sayıda fotoğraf oldu. Farklı temalarda da var. Dolayısıyla kesinlikle eleniyor. Var olan fotoğrafların hiçbirisi ne Photoshop yapılmış, hiçbir şekilde manipülasyon yapılmamış durumdadır. Aynı zamanda fotoğraf çekim saatlerine uygun fotoğraflardır. Dolayısıyla bundan sonraki senelerde de yine online toplayacağımız zaman bu konuya dikkat etmeniz gerektiğini önemli hatırlatmak istiyorum. Üçüncü tema sergileme ödülü kıyafet temasında Sebahattin Özveren'in oldu. Birincisini açıklayalım. Onur Alan. Aramızda mı? Değil zannediyorum. Devam edelim. Su teması Emirkan Çörüs'ün temasıydı. 3 tane sergileme var. Rekor kırıldı. Bahar Bengü Günaylı. Kendileri buradaysa davet ediyorum sahneye. Nesrin Deniz ve Sebahattin Özveren.
Ben de Bahar, ben de çok heyecanlıyım bu arada. Haliç'te çektim fotoğrafı. Su deyince direkt aklıma orası geldi. Bu kadar söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Tebrikler. Birincisi Ümmü Gülsüm Yıldız oldu su kategorisinde. Emel Sezer, sizi davet edeceğim.
Ben de çok heyecanlıyım.
Tebrikler.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İlk aklıma gelen yer Taksim Gezi Parkı'ndaki çeşme oldu. Daha önce orada çalışmış ve hiçbir şey çıkaramamıştım. İstediğim gibi bir şey oluşturmamıştım. Su ve hayatın bizi her yönden kuşatması gibi suyun hayat olduğu yolundan bunu oluşturmak istedim.
Tebrik ederiz. Bir sonraki tema sergilemeleri kalabalık yalnızlıklar temasında Sena Dişbudak ve Tayyip Başak oldu. Burada değiller. Birincisini açıklayalım. Abdülmecit Çevik. Şahin Balkaya'yı davet edeceğim.
Çok riskli bir fotoğraf çektim aslında. Sigara olması benim için endişe vericiydi ama sanırım Eminönü'ndeki merdivenlerde günde ortalama 300 bin insan yanında geçiyor. Ama tek başına ve hiç kimseyle iletişime geçemiyor. Muhteşem bir yalnızlık, muhteşem bir yalnızlık. Çok teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim.
Altıncı temamız ticaretti. Sergilemeye layık bir fotoğraf görülmedi. Ancak bir birincimiz var. Nesrin Deniz. Adem Meleke'yi alacağım. Tema 7'ye geçelim. Sergileme alan fotoğraf Bilge Evran. Durağan kategorisi. Buradaysanız.
Fotoğrafın sergilemeye layık görüldüğü için çok mutlu oldum gerçekten. Ben durağan kategorisi geldiğinde düşündüm. Durağan'ı ortaya nasıl çıkarabilirim? Tabii ki de yanında bir hareket göstererek o durağan temasını öne çıkarabilirim diye düşündüm. Ve ortaya böyle bir kare çıktı. Bu da İstiklal Caddesi'nde çektiğim bir fotoğraf. Çok teşekkür ederim tekrardan size.
Evet, tema birincisi Burhan Alibaş oldu. Durağan kategorisinde. Aramızda mı? Buyurun. Yüksel Altun'u da ben az önce zaten spoiler vermiştim.
Çok teşekkür ederim. Hiç haberim yoktu böyle bir şeyden. Kazanabileceğimden de. Çok sağ olun.
Anlatabilir misiniz?
Durağan deyince zaten akla hani kalabalıklar içinde az önceki arkadaş söylediği gibi böyle bir an geliyor. Buradaki abi gördüğümde de böyle güzel bir şey çıkabileceğini düşündüm. Birkaç denemeden sonra oldu. Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Evet, tema 8 toplu taşıma. Sergileme alan fotoğraf Kadir Efe Öztürk. Aramızda mı acaba? Buyurun.
Şimdi öncelikle merhaba. Ne desem bilemiyorum ama şimdi fotoğraf nasıl oldu desem.
Kurgu mudur bu fotoğraf?
Efendim?
Kurgu mu fotoğraf?
Ya şöyle, ben aslında ilk başta boş çekiyordum. Ondan sonra arkadaş istersen ben geçeyim oraya dedim. Çek çek dedi.
Kurgu serbest zaten.
Ondan sonra çektim. Yani böyle bir fotoğraf çıktı ortaya. Yani sonucunda sergileme gelmiş. Mutluyum.
Tebrik ederiz. Evet, birincisi toplu taşıma Melih Akkuş oldu. Buyurun. Dilek Aşkın'ı ben sahneye davet edeceğim.
Merhaba herkese. Öncelikle ön sırada bulunan değerli jüri üyelerine saygılarımı sunuyorum. Katılan herkese de teşekkür ederim. Ben de yeni öğrendim fotoğrafın birinci olduğunu.
Nasıl çektiniz fotoğrafı?
Burası Taksim İstasyonu sanırım. Yani orada tek başına bulunan o hanımefendiyi görünce hemen uzun pozlama denedim. Enstantaneyi güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler. Evet, 9. tema. Son tema biliyorsunuz. İki tane sergilememiz var. Sokağın Sesi teması bu. Abdülmecit Çevrim ve Vedat Şentürk. Buyurun.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın, bir daha çıktım. Müziğin, sokağın sesi, ses burada görünüyor aslında ama bu akan görüntü bize gerçek hareketi veriyor. Çekerken çok uğraştım. 5-6 tane fotoğraf çektim peş peşe burada. Çok eğlenceli ve keyifli bir an geçirdim. Çok da mutlu oldum. Sergilenmiş olması da çok keyifli. Teşekkür ederim herkese. Sağ olun. Var olun.
Tebrikler. Evet, son temada birinci olan fotoğraf Enes Elveren'in oldu. Sahnede kendisi. Ödül vermesi için Melis Helvacı'yı görevlendireceğim.
Öncelikle ödülü layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Burada kardeşimle birlikte ben yarışmaya katılmıştım.
Taksim tarafından ayrılıp da eve doğru dönüşte Gülhane tarafına gidelim dedik. Burada orada Gülhane'deki bir sokak. Gülhane Parkı'nın altındaki. Burada aslında kısmen kurgu var. Fotoğrafı çekerken burada farklı bir fotoğraf çekiyorduk. Çocuklar arkada top oynuyordu. Onlardan rica ettim. Burada ışık var. Işığın olduğu yerde bari top oynayın yani istedim onlardan. Onlar da bizi kırmadı. Top oynadılar. Burada çok fazla fotoğraf çektim. Alt açı, üst açı her şeyi denedim. Kararsız da kaldım ama şu gölgedeki çocuk hoşuma gitti. Böyle bir neşeli duruyordu. Bir de biliyorsunuz bizde hani şöyle bir inanış vardır. Çocuklar sokağın neşesidir, sokağın sesidir diye. Bu fotoğrafı seçmek istedim. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Tabii.
Evet, sergileme ödülü alanlar onurlandırılıyor ama keşke hediye de verilse. Bunu Canon'la görüşeceğiz. Umarım gelecek senelerde sergilemelere de bir bütçe ayırabilirler. Evet, gelelim asıl birinciye. PhotoMaraton İstanbul genel birincisi. Çok zorlanıldı açıkçası. Her sene zorlanılıyor jüri tarafından. Hemen açıklayacağım ben. Sebahattin Özveren almış. Tanıl Bey, Tanıl Elmacı'yı sahneye alalım.
Düşüncelerinizi alalım Sabahattin.
Öncelikle emeği geçen <clears throat> Foton Derneğimize ve diğer büyüklerimize, bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi tekrar tekrar sunuyorum. Fotoğraf çekmek çok güzel bir şey. Ama burada belki ödül almak bir şans. Fakat asıl şansımız fotoğrafa fotoğraf çekerken ki o hissettiğimiz o tutkuyla beraber yaşadıklarımız. Gerçekten de o yaşadığımız duygular buradaki ödüllerden bence daha da kıymetli.
Teşekkür ederiz. Bunu hangi makineyle çekmişsiniz? Fotoğraf makinesi.
Tamam.
Canon'un yeni makinesini hayırlı olsun size.
Programımız biterken bir güncelleme yapmak istiyorum. Bir düzeltme yapacağım. Ticaret kategorisindeki isim yanlış söylenmiş zannediyorum. Seher Bakım olacakmış. Onu da şimdiden düzeltmiş olayım. Tüm ödül alanları ve sergileme alanları ben sahneye davet edeceğim. Toplu bir fotoğraf çektirelim.